İyi akşamlar EGEEN. EGEEN'i de açmayı unutmuşuz, bir saniye. EGEEN şöyle bir açalım. Albaraka'da kalmışım. Ee, bu da günlük grafik. Bunu da son videolarda bin iki yüz biliyorsunuz. bin iki yüz desteğiyle takip, hatta uzun zaman yani e, şurada ilk değdiğinden beri, Nisan'dan bu yana hep bin iki yüz desteğini takip ettik. Geldi, şöyle bir e, toparlama görüyoruz EGEEN'de. Şöyle geldi, yukarı doğru kafasını kaldırmaya çalışıyor ve dirence en sonunda geldi. Yani o bin üç yüz elli direnç buraya koymuşum zaten. Bugün de dirençte bir kapanışı yaptık. Güzel bir hareket EGEEN için. Bakın yukarı doğru bir e, ivme kazanmaya çalışıyor. Şu anda olumlu, tüm ortalamaların üstünde. Bakın bu sefer dirence, şimdi geçen seferden farkını söyleyeyim dirence gelişinin. Şurada e, bir ilk deneme geliyor dirence. Gördüğünüz gibi yirmi, sekiz gün altında yirminin, yani fiyat ortalamaların üstünde ama sekiz üsteli aşağı altında yirminin e, tek başına böyle bir mum oluyor. Haliyle geri dönüyor. Yani desteklenen bir hareket olmuyor. İkinciye deniyor. Var mı e, ellinin üstüne çıkıyor bakın bir direnç denemesi. Çok fazla kararlı bir hareket gelemiyor. Yine sekiz gün üsteli yirminin üstüne çok fazla gidemiyor. Hafif bir hacimlenme oluyor oradan geri. Şimdi bu seferki fark şu. sekiz gün üsteli yirminin üstünde, yirmi ellinin üstünde. Yani e şimdi bana yani geri dönüp anlattırmayın. Üstel ortalamaların veya ortalamaların birbiriyle ilişkisini anlatmama gerek yok herhalde. Pek çok kişi farkındadır. E yani elli günün üstüne çıkan kısa ortalamalar bir kere pozitif. E yani gördüğünüz zaman bunu olduğu gibi pozitif kabul edebilirsiniz. EGEEN'de de böyle bir tablo mevcut. Sıkıntı ya bir sıkıntı yok. Yani bin üç yüz elliye takılması şimdilik, yani bugün burada kapatması bir heyecan vesilesi. E, ileriki dönemde önümüzdeki hafta bakarız. Bu bin üç yüz ellinin geçilmesi lazım. O aklınızda olsun. Kısa vade hemen e, şey değerlendirilebilir. Yani bin iki yüz altmış üç de değerlendirilebilir. Bir destek hattı olarak ciddi veya e, burada bin iki yüz seksen bir de değerlendirebilirsiniz. bin üç yüz değerlendirilir mi diyen olacaktır. Yani çok böyle e, şeyseniz, e, sabırsızsanız bin üç yüzde. Yani stop seviyesi kişiye göre değişir her zaman, onu söyleyeyim. Ama çok sabırsızsanız bin üç yüzde tabii ilk bakılacak destek alanı kırılıp kırılmadığına. Ama arada makaslar küçük. Yani öyle çok büyük farklar yok yani. Yani bin üç yüz kırılsa Allah aşkına yirmi lirada bir gevşeme bekleriz arkasından ama yirmi lira zaten bunun yüzde biri arkadaşlar, yani yüzde biri değil de işte bir nokta beş altı bir şey olur e, hesaplarsanız. Öyle çok büyük bir kar marjı dediğim gibi arada yok. Yani çok sabırlıysanız bin iki yüz altmış üç en altta bakılacak şu an alan. Kırılmıyorsa pozitif durum devam ediyordur. Yani yukarı akım devam ediyordur. Şu an dediğim gibi yani olumlu gösterge var. Ee, bir tek bin üç yüz elliyi bakalım geçebiliyor muyuz? Geçersek haftaya e, yukarıda bin dört yüz elli beşe yüz lira daha önümüzde e, bir kapı açılır demek. yüz liralık daha bir alana çıkarız. Oraya da gelince bakarız.
Yani orası da bir diğer direnç. Tabii şunu ifade edeyim, hani bin iki yüzün altına gitmedikçe, şimdi diyelim buradan döndü. Oldu ya, e, olabilir. Bazen öyle ortalamalar çıkar mıkar. E, yani bir şey olur, haber olur, şu olur, bu olur. Öyle bir konumda da en kötü aşağıda bin iki yüze bakarız. Üstünde kaldıkça da şuradaki yatay alanı değerlendirmeye devam ederiz. Yani bir yatay alan var çünkü aşağıda. Ne zamandan beri? Aslına bakarsanız yirmi altı Mayıs'tan beri burada bir yatay alana girdi. O alana e, dediğim gibi bir sonraki hareketini değerlendirmeye e, çalışırız. Yani trader genellikle böyle davranan insandır. altmış dört R S I e, ya olumlu. R S I de yukarı. E, güçlü bir R S I puanı altmış dört. Fena değil. Yine gördüğünüz gibi M A C D pozitif. E, o da hem şey olarak pozitif alanda, e, hem de al kesmişti zaten. Yani on Haziran'da dokuz sekiz Haziran'da bir al kesmiş. O durum e, orada devam ediyor. Yani M A C D ve R S I olarak da pozitif ilerliyor. Bu bir çanak olur mu diye aklına mutlaka takılan arkadaş oluyordur. Yani olabilir bir çanak. O şey var. Hani yapı olarak tam yapı yok ama şu hacmi aldığınız zaman yani bir ihtimal akla gelmiyor değil. Şuradan bir yay çizelim. Neredeydi bu yay? Şuradaydı. Ee, yay evet. Yani bir çanak olursa da e, bu çanak bin sekiz yüz yetmiş çanağı olur. Öyle bir şey olursa. Şöyle biraz geniş çizeyim de. bin sekiz yüz yetmiş çanağı olur. Olursa diyorum. Bak bilmiyorum olur olmaz mı? Şimdi çanaklardaki sıkıntı şudur. Onu da söyleyeyim. Yani normalde çanaklar dipte böyle çok, burada hacim azalıyor. Yani bir çanak ihtimalini doğuran bir hacim oluyor. Evet. Fakat e, aşağıdaki dipteki fiyat, fiyat hareketi çanaklarda genelde böyle olmaz. Yani biraz daha sıkı olur. Yani öyle marj küçük olur. Burada biraz marj büyük. Ama dediğim gibi o zaman dört evresi vardır çanakların. Onu da söyleyeyim takip edecekseniz. Yani önce bir satılır. Şuradaki gibi sert satılır. Ondan sonra bir dengelenir. Ee, bu bir plato dönemidir. En alttaki dönemleri plato denir. Yani kendine bir dip bir alan yapar. Orada sığlaşır, iyice ölür. Sonra bir toparlama alanına çıkar. Mesela burada bin üç yüz ellinin üstü ve bin dört yüz elli beş aralığı olursa öyle bir şey. Güzel bir toparlama alanı kitabi olarak. Orayı sert çıkar genellikle ve biraz volatilite olabilir toparlama alanlarında. En sonunda da dördüncü evrede şu gördüğünüz alanlarda yükseliş trendine devam eder, girer ve devam eder ve bir de yukarıdaki dirence doğru da gider. Yani öyle olur demiyorum. Ayrıntısını, detayını da anlatıyorum. Yani normalde çok şey değil. Hani şeklen mumlar çok müsait değil. Ama hani ben bir hacim olarak aslında fena gözükmüyor. Onun için öyle bir ihtimal aklıma geldiği için söylüyorum. Bunu bu, bu arada şunu da söyleyeyim. Hani çanakları doğrudan belirleyemezsiniz. Bu çanaktır. Yani üçüncü evresini görmeden çanağın bu çanak diyemezsiniz. Üçüncü evresi dediğim gibi toparlama evresi olur. O toparlama evresinde ancak o teşhis, belki o ihtimal akla gelir.
Söylenecek herhalde başka bir şey yok. Ee, yani hacimler biraz önce değindim mi hatırlamıyorum. Biraz daha yükselir ve tutarlı konuma gelirse, aylık ortalamanın üstüne çıkarsa o da iyi olur. Şu anda henüz öyle bir hareket tam yok. Tam aylık ortalamada gidiyor aşağı yukarı. Ee, büyük bir şey göremiyoruz. Kararlı bir yükseliş henüz tam olarak göremiyoruz. Ama dediğim gibi giderse o da destekleyici bir şey olur. Herkese iyi akşamlar.